KızVızVız.
Ben çilekli yaptım.
Ben de yaban mersinli. Hadi hadi kızlar, biraz daha acele edelim. Yoksa öğle yemeği saatini kaçıracağız. Arkadaşlar bugün Loli'nin köpek okuluna öğle yemeği götürme sırası bizde. <laughs> Oradaki köpekçikler için meyve aromalı kemik kurabiyeler yapıyoruz. Ben de muzlu hamur hazırladım. Küçük küçük keselim.
Bizim hamurlarımızı da keser misin Ayşe?
Tabii ki. Şimdi ne yapacağız? Şimdi kestiğimiz bu küçük bezeleri avucumuzda yuvarlayalım ve kemik şekli verelim. Bu kadar yeter. Sepete koyup bir an önce götürelim.
Atlarım çekilin.
Vaf!
Raf.
Vaf!
Yavaş çikolata. <laughs>
Vaf! Vaf! Ne? Vaf! Bizimkiler geliyor. Biz geldik Loli. Sizin için bir sürü kemik yaptık.
Ben çilekli yaptım.
Ben de yaban mersinli.
Bak arkadaşlar hadi öğle yemeği vakti geldi.
Alın bakalım köpekçikler.
Raf, teşekkürler. Raf.
Bu senin çikolata. Al bakalım köpüş, bu da senin. Yiyin bakalım. Eğer doymayan olursa bir tane daha var.
Hmm, çok güzel olmuş. Raf, kömek, ellerinize sağlık.
Afiyet olsun köpekçikler. Görüşürüz arkadaşlar.